Hoş geldiniz değerli izleyenler. İran'a saldırı başlamak üzere. Evet, haberler bu yönde ve ABD'nin ve İngiliz F-35'lerinin, ABD F-22'lerinin de bu saldırıya katılacağı söyleniyor. Çünkü ABD bir de hangi adım attı? Bildiğiniz üzere, evet, gördüğünüz gibi ABD şu anda yakıt ikmali uçaklarını da buraya getirmesi bunu gösteriyor. Ve bunu anlıyoruz. Gerçekten öyle ve bu süreçte daha neler olacak göreceğiz. Tekrar söylüyorum. Şu anda İsrail-İran arasındaki gelişmelerde şu andaki durumda İran diyor ki canımı çok yakarsan, benim gibi oyuncak füze atmazsan canını yakarım diyor. Ne kadar ciddi zaman gösterecek bunu. Bildiğiniz üzere İran yine çok tahribi gücü yüksek olmayan ve sivil alanlardan uzak boş alanları vurduğu birçok füze fırlatmıştı. Bu durum tabii ki dikkatlerden kaçmamıştı. Şu anda bilinen ülkeden İran'a yapılacak olan bu saldırının olma ihtimali, artık bu gece olma ihtimali çok yüksek. Her an saldırı gerçekleşebilir. Her an bu saldırı yoğun bir şekilde gerçekleşebilir. Ve bu saldırıda İran askeri hava üsleri, İran kışlaları, devrim muhafızlarının karargahı, devrim muhafızlarının tabii ki bölgedeki üst karakolları ve üsleri hedef alınacak gibi gözüküyor. Muhtemeldir ki bu saldırıda evet İran'ın ikinci dereceden, bakın birinci dereceden değil, ikinci dereceden yetkili siyasi yetkililerinin konutları da hedef alınabilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi niye diyeceksiniz? İran Nasrallah'ı verdi. Evet, bilinen ülkeye teslim etti resmen, koordinatlarını verip yok ettirdi. Haniye'yi zaten teslim etti. Yerini ve koordinatını belirledi ve burada İran teslim etti. İran burada halkını da teslim etmiş olabilir. Halkının zarar görmesini de tabii ki sağlayacak bir güvence vermiş olabilir İsrail'e. Ne yazık ki durum böyle. İsrail saldırısı her an gerçekleşebilir. F-35'ler olarak ABD ve İngiliz F-35'leri de mutlaka ama mutlaka bu saldırıya katılacak. Belki birkaç ülke daha katılabilir ama şunu söylemek istiyorum. Macron'la bir çelişki yaşandı ve Macron nükleer tesislere saldırma dedi Netanyahu'ya. Netanyahu da küplere bindi, utanacaksın dedi. Ağır kelimeler kullandı. Nükleer tesislere sakın saldırma dedi Fransa. Bunu da söyleyelim. Demektir ki Fransa'nın İran'la ilişkilerinde, nükleer tesislerinde gizli bir işbirliği de söz konusu olabilir.
İran'a saldırı başlamak üzere ve bu saldırının yoğun bir şekilde İran'ın tüm askeri tesisleri hedef alsa da devrim muhafızları, Tahran'daki birçok bu konuyla ilgili üsleri, hava üsleri ve sınırdaki birçok sınır karakolları başta olmak üzere İran'ın askeri tesisleri hedef alınacak. Biden nükleer tesisleri sakın hedef alma diyor. Ama bu gerçek ki şimdiye kadar Biden ne dediyse tersini yaptı. Evet, Netanyahu. Bu da demektir ki aralarında bir şifre var. Bunu da buradan açıklamak istiyorum. Çünkü Gazze olayında Biden ne dediyse tersini yaptı Netanyahu. Aralarında bir şifre. Birisi iyi polisi, birisi kötü polisi oynuyor. İşi böyle idare edip götürüyorlar. Yani olay şu, şunu söylüyor. Diyor ki nükleer tesislerini de vurabilirsin. Evet, nükleer tesislerini de vurabilirsin diyor. Bakalım İran gibi takkiyeci, yapmacık bir saldırı mı olacak? Veya İsrail gerçekten İran'ın teslim halkını da mı teslim alacak? Bu önemli. İran'ın coğrafyasına baktığımızda her anlamda Amerika Birleşik Devletleri tarafından kuşatılmış bir ülke. Şimdi F-35'ler, evet F-35'ler havada olduğu söyleniyor. Tekrar söylüyorum, ABD F-22'lerinin ve F-15'lerinin, F-35'lerin de saldırıya katılacağı söyleniyor. İran kimseyi aldatmasın. Burada bir F-35 düşer mi? İran hava savunma sistemleri burada bir F-35 düşürür mü? Bunu da merak ediyoruz. Çünkü İran hava sistemleri, hava savunma sistemlerinin alarma geçtiği konuşuluyor. Şu anda savaşın olacağı dediğimiz İran'a müdahale yapılacağı söylentisi üzerine hiçbir savaş işte yolcu uçağının bölgede uçmadığı da görülüyor. Hava sahası kapatılmış vaziyette. Şu anda dikkatle izlerseniz çok daha net göreceksiniz. İran'ın olduğu alanda şu anda değerli izleyenlerim yolcu uçağının uçuşu yok. Dikkat ederseniz. İran şu anda hava savunma sistemlerini alarma geçirdi. Sürprizler gelir mi gelir. F-35'lerin o efsanesi çöker mi çöker. Bunu ibretle bekliyoruz. Ama bilin ki şu anda İran'a yapılan saldırı, özellikle İran daha sert cevap vereceğim sözü bölgede çok daha büyük gerilim ateşler mi? Bunu göreceğiz. Zarar vermeyen İran tipi bir saldırı olursa tabii ki bir şey çıkmayacaktır. Evet, şu anda İsrail'e ait birçok insansız hava araçları Humus ve başka yerlerde yoğun bir şekilde saldırılar gerçekleştiriyor. İsrail'in belki dakikalar içerisinde, belki 10 dakikalar içerisinde, yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde büyük bir saldırı yapması bekleniyor İran'a. Bakalım bu saldırı nasıl olacak? Bölgede etkileri nasıl gelişecek? Ama bu saldırıyı İsrail, bakın kesin bilgi bu. Çünkü artık duyumlar ajanslara düşmeye başladı. ABD'nin yardımı olmadan, ABD uçakları olmadan, İngiliz uçakları olmadan bu saldırı şey olmayacak.
İtalya'ya biraz parantez açıyorum. İtalya, İran'la bazı ilişkileri var. Burada bir soru işareti var. İtalya'nın katılmayacağını, katılmama olasılığı yüksek olduğunu belirtmek isterim. Şimdi durumun ne kadar kritik olduğunu anladınız. Yani durum gerçekten şu anda çok kritik ve devamlı bölgeye saldıran ve Biden'dan açık çek alan, Biden'ın yapmacık açıklamalarının tam tersini yaparak politikasını böyle yürüten Netanyahu'nun bölgede daha büyük çılgınlar yapması olası. Ama bir şey var ki dedim ya, bu saldırı sonucunda nasıl bir savunması var İran'ın test edilmiş olacak. Bildiğiniz üzere bilinçli mi açtı, bilinçsiz mi ama çoğu balistik füzeyi İsrail Demir Kubbe Arrow'u durduramadı. Bu da bir gerçek. Eğer bu saldırıda hava savunma sistemlerini ve radarlarını kapatmadıysa İsrail İran'ın saldırısında, İsrail hava savunmasının da artık delinir olduğu, çok da güven vermediği de ortaya çıktı. Bu İsrail için büyük bir prestij kaybıydı. Şimdi İsrail saldırı gücünün ne kadar tehlikeli olduğunu ispatlamaya çalışacak. Yoğun bir şekilde şu saatlerde Beyrut'u vurduğunu belirtelim. Evet, İsrail ordusu Beyrut'u çok acı bir şekilde vuruyor. Bakın, Macron dedi ki saldırılar durmalı, şu olmalı, bu olmalı. Şimdi tamamıyla saldırıları çok daha fazlalaştırdı. Beyrut'ta siviller gerçekten zor durumda. Evet, saatine bakan birisi var ama şu anda size koordinatları belirli. ABD yakıt ikmal uçaklarının nasıl yardıma geldiğini görüyorsunuz. ABD şu anda kaçak küçük küçek güreşiyor. Yani kaçak göçek savaşıyor. Bir nevi kendisini geri planda gösteriyor ama inanın şu anda İran saldırısında resmen bir ABD saldırısı göreceğiz. Buna eminiz. Tek başına İsrail'in İran'a saldıracağına inanmıyorum. Kesinlikle buna eminiz. Şu anda gelen fotoğrafta birçok İran'a saldırması muhtemel yakıt ikmal <clears throat> uçaklarının geldiği görülüyor. Ve şu bir gerçek ki bu uçaklar çok önemli. Bir de şunu söyleyelim. <clears throat> 7 Ekim'i beklerler mi? Böyle bir handikap var ama ben bekleyeceklerini düşünmüyorum. Bir an önce İran'a misillemeyi yaparak önlerine bakmak istiyorlar. Evet, saldırı her an gelebilir. Geç saatlerde gelebilir. 2 gibi, 3 gibi. Ama şu bir gerçek ki büyük bir saldırı diyecekler. Bu saldırı nasıl olacak? Bu saldırı nasıl gelişecek? Nasıl evrilecek? Bölgede nasıl bir etki oluşturacak bakıp göreceğiz. Değerli izleyenler, F-35'ler, F-22'ler ve F-15'ler havalandı. Her an her şey olabilir. İran'ın karşılığı ne olacak? Bakıp göreceğiz temkinli bir şekilde. Şimdilik görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu yayını beğenmeyi unutmayın.